Ey varislerin en hayırlısı, ey övenlerin en hayırlısı, ey rızk verenlerin en hayırlısı, ey müşkül meseleleri hal ve fasledenlerin en hayırlısı, ey ihsan edenlerin en hayırlısı, senden bütün kusur ve noksan sıfatlardan, sen bütün kusur noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehenneminden kurtar. Ya men lehül izzü vel cemal, ya men lehül kudretü vel celal, ya men lehül mülkü vel celal, ya men huvel kebirul müteal, ya men huve şedidül mihal, ya men huve şedidül ikab, ya men huve seri'ul hisab, ya men huve indehu husnü sevab, ya men huve indehu ümmül kitab, ya men huve yunşi'us sehabes sigal. Subhaneke la ilahe illa ente lemanul eman, halisna minen nar. Ey izzet ve güzelliğin gerçek sahibi, ey saltanat ve celalin gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin gerçek sahibi, ey büyük ve yüce olan, ey kuvvet ve azabı şiddetli olan, ey ikabı şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, ey katında güzel mükafatı bulunan, ey katında ümmül kitap bulunan, ey yüklü bulutları yoktan var eden, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ve eselüke bi esmaike ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan.